Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash World oynuyoruz. Oynayalım. Let's, let's play. Ben bunu oynamıştım ya önceden. Ama ilk başta böyle ölüyordum. Bye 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 bye. Bye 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 bye. <laughs> Hadi ama unutmuşum. I n den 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 den. Bu en kolayıydı. Hiç zor değil. Yaparsın Maho. Yeah, Maho Baba bir üç bir. Evet, bu küp parçalanması olayı da yeni olmuş ha. Önceden patlıyordu küpler. Direkt boom. Bunda parçalanıyor. Uhu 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 uhu.
Abicim sesini
Ni ni ni. Ha. Telif hakkı yememek istiyorsam açmayacağım. Ha.
Güzel su. Böyle tepside yiyin. Dokunmuyorsun ama kızım bak içine koydum, tamam mı? Hadi ısır.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
RobTob bu işi yapıyor. So it begins. Tamam, menüye gidelim. Vision. Vision. Dokun dokun dokun. Daha çok dokunmak için tıkla. Dokun dokun dokun. Kostüm kazanmak için tıkla. Hayır, duramam. Duramam kardeşim, şu an video çekiyorum. Poking ne demek ya? You're getting on my nerves. Seni uyarıyorum. Aa. Hayır.
Sen ne kadar tıklama dersin? Stop doing that. Hayır. Manyaklaştı bu. Zaten önceden de öldü. I feel strange. Ne diyorsun kardeşim? Zolgrot mu? Tanrı'ya dokun. Tövbe. Allah'ım sen şu, şu robota bir akıl ver. Be gone. Hadi shop'a çıkalım. <laughs> Zolgrot'u iyi ki de bilmiyorsun kardeşim. Yoksa birazdan soyutlanacaktın. Soyutlanmak şüphe duyduran. Bam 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 bam. Hadi. Tek parmak oynuyorum. Tek parmak oynayarak bitireyim uyan ben bu oyunu. Çok güzel. Ben bu oyunu tek parmak oynayarak bitiriyorum. Dur lan, ne oldu? Ha. Dıskan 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 bam. RobTob, sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Ben bu oyunun eski oyuncusuyum. Evet, iki bin yirmi üçte ben bu oyunu bitirmiştim. Herkes bro, what the hell? Aa, bu beni çok zorlamıştı diye hatırlıyorum. Aynen, bu beni çok zorlamıştı. Bilgisayarda oynamak daha kolay derim. Çok zor. Bu çok zordu. Hatırlayabiliyorum. Eskiden ne delirmiştim ben bu bölüm için.
Kendini müziğe ver Mahir. Oyuna dal Mahir. Buraya geçtiğimde çok mutlu oldum. Uçtuğumda. İşte bak burası sinir bozucu. Ama ben yaptıysam yine yaparım. Şu an baş parmak oynuyorum. Önceden işaret parmağıyla oynuyordum. Ben babaannem değilim. <laughs> RobTob sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? RobTob, are you playing with me? Gören de saracak usta oyuncu. RobTob, are you playing with me? Bro, I ask you, are you playing with me? Benimle oyun oynuyor. Hipan herif. Andaki herkes Hipan? Sen ne oldu orada? Lan ben orada bir şey yaslanıp öyle düştüm. Bro, what the hell is that? <laughs> Çektiğim... Al şu telefonu eline Mahir. Eskiden annenin telefonuna kaç kez kırmıştın. Yani kırmak derken hala sert basmıştın. Hatırla.
Oyuncaklar toplasam da ben eve alsam olur bir iyiymiş.
Olur. <laughs> Olur ama biraz.
Mahir arayan olursa söyle mi kuzum? Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı tanem?
Tamam.
Meşgule bırakma.
Tamam. Tabii eğer şu telefon, şu oyun beni delirtmezse meşgule bırakmam babaanne. Te anlık babaannemin telefonunu söylemeye çalışan mama. Anlık hatırladığım şey. Abi ben videolarımı babaannemin telefonundan çekiyorum. Şükür şu manyak bölümü bitirdim ya. You're the one. Yes, RobTop. Bu beni pek deli etmemişti. Ya çok kolay geliyor şu an. Aa! O şeyin mantığını unutmuşum. RobTop çok iyi kodlar yazıyorsun. Benden. Orayı tutturmak zorluyordu işte beni, hatırladım.
Ya! Attım. <laughs> Bu bölüm de beni delir, deli ediyordu, hatırladım. Ya! Geometri Dash'a boşuna delirtici oyun demiyorlarmış. Ya bas arkadaşlar şuna bak. Manyak telefon. Tabii eski bir Huawei olduğu için pek sıkıntı yok. Orada ne oldu? Number what the hell?
Tamam. Var. Tamam. Tamam.
Arkadaş şu parmağı. Telefonu şu an yere bıraktım. Çünkü her an kırabilirim. Hakikaten mi RobTob? Ya! RobTob ben senin yapacağın oyunu da ya. Evet. Oyunu değil, başta şirketi sövmeye başlayan Maho. İşte bizde böyle kafa var. Oyunu şir oyunu şirket yapmış. Ben niye oyunu sövüyorum ki? Umarım bu oyunda dayak burgerin tadına bakmaz. Herkes soruyor ki lan dayak burger ne? Ben. Ölüm hangi soslar istersiniz? Ölümcül mü? Acımasız mı? Telefon hangi sostan istiyorsun?
Hı.
Ya.
Tamam, şöyle çok saçma ölmeye başladı.
Gideceğiz, gideceğiz.
RobTob.
Gideceğiz,
Are you playing with me? I'm not a game, right?
gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz.
Oyunu, oyunu şu an sövmek istiyorum. Ben bunu oynarken kaç...
Hadi oğlum ekmeğini ye, hadi bitir.
RobTob! Turan bile saçmaladığına göre öl- ölüm vakti gelmiştir. Beni en çok delirten Years değil bu olmuştu hakikaten. Sağ sol kafa yakıyor insanda. Allah'ım sana şükürler olsun. Geçtim şu manyak bölümü. Aa, tek bakacağım şey karakterim olacak. Çünkü arka taraftan nefret ediyorum. I hate the arka tarafı.
Hadi ekmeğini ye Turan.
Bu videoyu İngilizler izlerken ne var ki arka tarafta?
Turan sen ekmeğini bitirir misin?
Bitireceğim. Bekle. Baba. Ay, ay,
<laughs> Tamam artık babaanneye Köksal modundan çıktım.
Hı?
Yok babaanne sana bir şey. Hayır. Hayır. Ben Köksal değilim bro. Bir saniye, ben bakmadan buraya kadar nasıl geldim? Bu bölümü ilk oynadığımda da nefret etmiştim.
Ben şunu bir de bunu çıkarır mı?
Babaanne vallahi ben de yapamıyorum o işi. Acaba reklam izlesem de bölüm geç hakkım olur mu? Hani Roblox'ta var ya. Skip satın alıyoruz. Vallahi sırf bu bölümü geçmek için alırım. Çünkü ben dinime bağlı bir insanım. Ama oynamam lazım sizin eğlenceniz için. RobTob, are you playing with me? Şükür. Şu İslam kral şeyden kurtuldum. Tövbe tövbe. Benim adım ne? Bir J R doksan altı.
Ben yukarı geldim.
Güzel. Mahır J R doksan altıyı yazacak. Bekliyorum. Tamam, rastgele bir şey alayım. beş yüz elli. El beş yüz elliye ne alabilirim? Hayır olsun. Ben bu mopa gideceğim. Tüh, tüh, tüh. Tamam, şu İslam kıran şeyden kurtulduğuma göre. Hayır. Ya ben bu bölümden nefret ediyorum ya. Cıcın cıcın.
Dın dın. Bulutların üstünde falan geziyoruz. Tövbe sana beynini yakıyor.
Yok daha neler.
Neyse ki bu bölüm iyi biliyorum.
Oo, çıkar.
Ya oradaki üçlü şey de var ya. Yaparsın Mahir. Bu bölüm seni birkaç kez delirtmiş olabilir. Evet öyle de oldu zaten. Ama sen bunu yapabilirsin. Bunu başaran bunu yapabilirsin, yapabilirsin. Kendimi şarkı ile destek... Hayır ben orada bastım parmağımı. Orada duran dikeni de ben ya. Bım. RobTob nasıl yapıyorsun? Hiç anlamıyorum. Hakikaten mi RobTob? Bro, that's real. Bım bım. Bım bım. Bım bım. Bım bım bım. Geometry Dash Lite'dan zor burası. Evet hakikaten Geometry Dash Lite daha kolay. Turan ben, benim hırs yapan şarkımı açar mısın?
Hangi şarkı?
Ta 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 tik.